Gözaltına alınmasını, şimdi karşılıklı ateşkesin devam etme sürecini.
Şimdi şöyle, bu değerlendirmeyi başından başlayarak yapmak lazım. İdris Bey çok güzel bir tarif yaptı, açıklama yaptı. Bu şu ana kadar bırakılmış olan 150'nin üzerindeki Filistinlilerin açısından baktığımızda tutuklananlar sayısında kat ve kat üstünde olduğunu görüyoruz bu süreç içerisinde. Ama şöyle bir şey var. Bu hiç şüphesiz Hamas'ın, İzzettin El-Kassam Tugayları'nın Filistin'in bir başarısı. Yani bu büyük bir zafer. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. İsrail kendisini yenilmez armadalardan oluşan ordularının inanılmaz güçlü olduğunu, ekibinin, istihbarat ekibinin inanılmaz güçlü olduğunu ve kendi koruma kalkanlarının tabiri caizse bir hamam böceğinin kendi sınırlarına girmesinde bile haberdar olduklarını söyleyen bir yapıdaydı. Öncelikle bunu bir bilelim. Ve İsrail ilk açıklamalarına baktığınızda, Netanyahu'nun açıklamalarında bu savaş zaferle sonuçlanıncaya kadar durmayacak. Bizim amacımız esirleri mesirleri almak değil. Sonuna kadar zafere gidip burada tek bir terörist kalmadan orayı temizleyip orada durmak ve bir daha emin olduktan sonra geri dönmek diye bir şey vardı. Açıklamaların bir tanesi de çok enteresan bir açıklama vardı orada. Demişlerdi ki Savunma Bakanı da bunu yaptı, Netanyahu da bunu açıklamasını yaptı. Sadece bizim hedefimiz oradaki İzzettin El-Kassam Tugayları, Hamas'ın teröristleri değil, onlara göre tırnak içerisinde bize göre meşru müdafaa yapan askerleri, biz onların destekleyen destekçilerini de ortadan kaldırıncaya kadar oradan geri çekimiz. Yani topyekün halka karşı yapılmış olan bir savaştan bahsediyoruz. Dolayısıyla aklın, mantığın durduğu bir savaş. Şimdi bunun asıl bir sebebi var. O da şu, İşaya dedikleri Yaşa kehanetleri var. Burada şunu söylüyorlar. Bakın biz bunu atlıyoruz. Şimdi bu adamların amacı Mesih'in gelmesi ve Büyük İsrail'in kurulması her şeyden önce. Dolayısıyla Samet Bey, buradaki adamlar ki biz şunu biliyoruz, canlı yayınlarda, televizyonlarda şunu gördük. İşte Netanyahu bir yerden bir yere geçerken bir tane durduruyor haham. Diyor ki siz gerekli işlemleri yapmıyorsunuz. Sizin yüzünüzden Mesih gelmiyor. Mesih gelmediği için de Büyük İsrail kurulamıyor. Mesih'in gelmesi için ne yapılması lazım? Dünyanın kan gölüne çevrilmesi lazım. Dünyada inanılmaz bir zulüm olması lazım. İşkence olması lazım. Bunlar tarafından yapılması lazım. Daha sonra Mesih gelecek ve Mesih Büyük İsrail Devleti'ni kuracak ve bunların kehanetleri, yapmış oldukları oradaki İAŞA'daki şeyler, kehanetler gerçekleşmiş olacak. Ve bunun için yapıyorlar. Şimdi benim aldığım içerideki daha doğrusu bana gelen bilgiler ve içeride benim kaynaklarımın vermiş olduğu şöyle bir şey var. Şu anda hahamların tartışmış olduğu, Siyonist hahamların tartışmış olduğu bir şey var. Tartıştıkları nokta şu: zaman bu zaman değilmiş tartışması. Bakın çok enteresan bir şey söylüyorum size. Zaman bu zaman değilmiş.
Buna devam edilsin mi edilmesin mi? Yani İsrail'in şu anda yapmış olduğu hareketlerde devlet aklıyla değil Siyonist aklıyla hareket ettiğini bilelim. Burada en iyi Cihan Bey de uluslararası alanda gerçekten uzman bir arkadaşımız olarak söylüyorum. Ki İdris kardeşimiz de orada yıllarca orada bulundu ve oranın gerçekten uzman olarak söylüyorum. Bunların yapmış oldukları şey basit bir devlet aklı ya da uzman bir siyasi bir tavırla ve uluslararası bir anlamda sonuçları önceden öngörülmüş ve her şeyi planlı olarak yapılmış bir durum değil. Bunların inançlarına göre şöyle bir şey vardı. En fazla bir hafta 10 gün içerisinde bütün bu işlem bitecekti. Şimdi bu çerçeveye baktığımızda siz diyorsunuz ki İsrail hapishanelerine alınan esirlerin, ki bu esirler şey değil, tutsak değil, mahkum değil. Buradaki işgale uğramış topraklar içerisinde yapmış olduğu hukuka, uluslararası alandaki bütün kaide ve kurallara aykırı bir şekilde yapmış oldukları işlemlerde bu insanlar alıyorlar. Şimdi hiçbir hukuk tanımıyor ki. Yani şöyle bir şey desek ya bütün şeyler hukuka uygun olmayabilir ama sonuç olarak hukuki bir yapı var ve onun içerisinde de hareket ediyor diyebileceğimiz bir nokta değil. Kaldı ki şöyle bir durum var.
Ama o zaman buyurun.
Bakın İsrail'in kendi kurallarına göre, ceza hukukuna göre, İsrail ceza hukukuna göre, İsrail kanunlarına göre bile suç işliyorlar. Yani burada şu şey yok. Sadece uluslararası ceza anlamında söylemiyorum. İsrail'in kendi kurallarına göre bile devletin yapmış olduğu şeyler hukuka aykırı. Ben hiç hukuk sisteminden bahsediyorum. Bırakın uluslararası hukuk sistemini. Kendi hukuk sistemini bile tanımayan adam uluslararası hukuk sistemini tanımıyor ki.
O zaman akıllara şu geliyor. Şimdi hiçbir hukuka uymayan İsrail dediniz ama bu ateşkese neredeyse A'dan Z'ye uyuyor gibi. Bazı aksaklıklar var ama ateşkesi delmiyor ya da kurallarının dışına çıkmamaya çalışıyor.
Uymak zorunda kalıyor. Aslında uymuyor. Uymak zorunda kalıyor.
O yüzden söylüyorum. Bu neden?
Bunun nedeni.